Minişler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Pembiş. Bugün size Minişler İğrenç Espiriler ikiyi çekiyoruz. İyi seyirler. Kanka, oğlumun adını mafya koydum. Ee, artık ben de mafya babasıyım. Aferin sana. Seni burada alkışlamak lazım. Ben gidiyorum. Espri yaptım sadece. Ne olacak sanki? Dua, en gerekli arı nedir? Nedir? Başarı. Hehe. Değişik. Dua, bir sınıftaki bütün öğrencilerin ağırlığı eşitmiş. Neden? Neden? Çünkü sınıf eşit ağırlık sınıfıymış. Ya ben sizi anlamıyorum ya. Çok sinirlendim. Merhaba. Merhaba. Sandalye boş mu? Hayır Arçelik. Kimseden sandalye istememek lazım. Ne oldu yani şimdi? Ben espri yapmak istedim sadece. Neyse boş verin. Claudie. Efendim? Siviller hangi dili konuşur? Hangi dili konuşur Dua? Sevilce. Sen bana yaparken iyiydi. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. E, ve ayrıca bir diğer Minişler İğrenç Espriler videosunu sizin esprileriniz ile yapmak istiyorum. Bundan dolayı aşağıya iğrenç esprilerinizi yazın. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hmm. Bye bye.